And secure the intel point to discover the next gas spread.
Burada adam hala.
Sıçıyorum.
Düşürdüm.
Arkadaş.
Kim ulan o? Biri konuşuyor.
Aşağı. Bu ne oğlum ya? Düşürüm dediğim yerde iki tane şey takım çıktı bro. İki kişi vardı.
Dur ses yapma. Ben üç kişi vurdum burada.
Evin içinde öldüğüm yerde iki kişi var.
İki kişi mi var?
Hı hı.
Dur şimdi on, onlara da süzülürüz. Adam molotof atmış eve ya.
Ha gayret.
Vurdum onu, yine vurdum, bu yine vurdum. Öldürdüm bu sefer.
Altında arkadaşı var. Hadi be.
Öldürdüm öldürdüm.
Düştü mü?
Düştü. Hatta finish'i de çektim.
Headshot yap onu headshot. Heh. Heh. Hı. <laughs> Şimdi beni oradan çek.
Hmm. Hmm. Götelek silahlarını da almış. Sen kimsin lan, silah alıyorsun?
<laughs> Köpek.
Diğeri de burada. Oh, bu da H D R getirmiş. Oh, armor. Bir şey diyeceğim. Birisi konuşuyordu az önce bizimle ya.
Eşi, şeyin eşiydi galiba. Oğuz'un eşiydi sanırım.
Ha, ben de diyorum bu şeylerden biri, bu oyunculardan biri hey arkadaş mı arkadaş bir şey.
Aynen benim eşim.
<laughs>
Bana diyor.
Ulan ya. <laughs> Ulan olsun. O değil de şu parayı bir birleştirelim bakayım, alabiliyor muyuz drop?
on bir, iki dört yüz. Yani bende bir şey yok da.
Şunlardan bir de perk alayım bari. Neymiş bu?
Gaz geliyor bu arada, çabuk olalım.
Hadi gidelim hadi. Go go go. Tamam alamıyoruz, gel. İleride alırız.